Merhabalar, Gönüllü Hobilere hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle e, yapmış olduğum popcorn bir battaniyem vardı. Onun kenarına e, bir oya yaptım. Bu oyayı ben çok seviyorum. Sizlerin de görmesini e, istedim. E, bu yüzden onu birlikte yapalım diye düşünüyorum. Şöyle önce size göstereyim. Bu e, battaniyenin kenarına ben e, ikili trabzanlar geçtim. E, ondan sonra bir sırada gri ile sık iğne yaptım. E, bu örneğin özelliği e, sık iğnenin üzerine de olabiliyor, trabzanların üzerine de olabiliyor ve çok kolay, çok keyifli bir örnek. Şimdi öncelikle şöyle göstereyim size ben. E, sık iğnemin üzerine batıyorum ve ipimi çekiyorum. Şöyle tığımı ters çeviriyorum ve çekiyorum. Yine batıyorum. Bu arada tığımın üzerine almıyorum. Yine çeviriyorum ve çekiyorum. Tekrar batıyorum, çeviriyorum ve çekiyorum. Tekrar bu şekilde şöyle ve çeviriyorum. Böyle devam ediyorum. Köşeye kadar gelelim. Köşeyi de nasıl yaptığımı size anlatayım. Bu şekilde devam ediyorum. Şöyle, şöyle. Bu e, modelin e, bir de ters sık iğne olanı var. Onda da ters giderek yapıyoruz. Onu çok tercih etmiyorum. Bu daha çok hoşuma gidiyor benim. Daha çok severek yapıyorum bunu. E, şimdi geldik köşeye. Köşede ikili trabzanlarla bir boşluk oluşturdum ben. Bu boşluğun üzerine de üç tane sık iğne yaptım. Şimdi oradayız biz. Yine aynı şekilde hiçbir değişiklik yapmadan sık iğnemin üzerine batıyorum ve çeviriyorum. Tekrar batıyorum ve çeviriyorum. Bu şekilde köşemizi dönmüş oluyoruz. Şöyle, şu şekilde devam ediyoruz. Böyle, şöyle. Bunu istediğiniz her battaniyenin kenarına uygulayabilirsiniz. Ben zikzak battaniye örmüştüm. Daha önceki videolarımda var. Onun kenarına da e, bu şekilde gitmiştim ve daha derli toplu oldu. Daha düzgün durdu. Çünkü e, bazen battaniyelerde esneme oluyor, kıvrılma oluyor kullandıkça. Ama bu e, modelle öyle sıkıntılar olmuyor. Daha derli toplu oluyor ve daha şık duruyor diye düşünüyorum ben. Şöyle Bu şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde devam ediyoruz buna. Çok güzel duruyor. Ben severek yapıyorum. Umarım siz de e, sever ve beğenirsiniz. E, her türlü örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Umarım e, aydınlatıcı e, bir anlatım olmuştur. E, bu arada gelen e, yorumlara ve beğenilere çok teşekkür ediyorum. Elbette ki güzel yorumların yanında eleştiriler de var. Eleştiri olduğu zaman daha iyi, daha güzeli yapmak için uğraşacağımı e, düşünüyorum. E, her konuda beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. E, desteklerinizi bekliyorum. İyi günlerde sağlıkla kalın.